Yine de sevdim seni. Bekledim, yağmurdu, soğuktu, geceydi, yoktu, yokluktu, yoksulluktu, acıydı, hüsrandı, düş kırıklığı ve kirletilmiş korkunç bir rezillikti hayat. Yine de sevdim seni. Uykuyu kendime haram kılarak, zaman ve mekan kavramından uzak, karanlıkta yağmur altında sırılsıklam ıslanarak. Gelmedin. Gelseydin paltomun içinde kardan ve yağmurlardan sakladığım güneşi verecektim sana. Bekledim. Çöl ortasında yanarak, susarak, susayarak, dilimde adın, içimde yangın, gözlerimde sen, yine de sevdim seni, deli divane, Mecnun'un gözlerinden Leyla Leyla taşarak gözyaşının serinliğine, yangınların gölgesine sığınarak gelmedin. Gelseydin dudaklarımda saklı kalan bulutlardan kuruyan dudaklarına yağmurlar yağdıracaktım. Geceleri ay ışığından damıttığım bir tas su, avuçlarımın gölgesinde sakladığım beyaz bir papatya verecektim. Bekledim. Aysız, yıldızsız bir gecede, yokluğuna çarpa çarpa, şaşırdım rotasını aşkın, öpmeye baş koyduğum gülüşünü kaybettim önce, sonra sesini, nefesim olan sesini, koyu sohbet bakışan gözlerini, rengini, dal budak, yaprak yaprak ve yeşil yeşil kokan bedenini, gizini, ayak izini. Velhası kelam kaybettim seni, yokluğun ilmek ilmek gözlerime örerken karanlığı. Çıkmaz bir sokak ortasında sırra kadem basıp kayboldun gittin.
Bulunamayışın ta dibine. Yoksun işte, yoksun yok, yine de sevdim seni. Yolunu şaşıran telaşlı bir serçeydi zaman. Karanlığın labirentinde çırpınıp duran. Gelmedin. Gelseydin yüreğimde aşk gibi sakladığım, senden arta kalan bir mavi sabah, bir mavi deniz, bir mavi gök, yeşile ve çiçeklere meftun, ılık ılık yaklaşan bir bahar verecektim. Gelmedin.